Bülent Usta, şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şimdi çorbamızı servise hazır.
Çorbayı servise hazır. Sevgili seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Serinhisar'dayız. Önümüzde gördüğünüz bu leblebi hepiniz tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Leblebinin çorbasının olabileceğini hiç aklınıza geçirdiniz mi? Geçirmediniz. Şimdi biz de geçirmiyorduk ama öğreneceğiz. Şimdi şu leblebinin tozu bu şekilde yapılıyor. Serinhisar'a geldik ve leblebi çorbasını ve helvasını yapan ustayı bulduk. Sağ olsun, o da bize yardımcı oldu. Şimdi kendisini tanıyalım.
Bülent, Şef Bülent, Serinhisar sofrasının şefi.
Bülent, Şef Bülent. Evet, şefisiniz.
Evet.
Bu e, leblebinin çorbası nereden çıktı ustam ya?
Ee, bu leblebiyi e, toz haline getirip e, tereyağında kavurup o şekilde bir yapma şeyi aldık.
Bu yeni yeni bir şey galiba, değil mi?
Yeni, evet, yeni bir ürün yani.
Daha yeni bir ürün.
Leblebi çorbası ve leblebi helvası.
Evet. İnsan söylemekte de biraz sıkıntı çekiyor.
<laughs> Evet.
Leblebinin de çorbası mı olur? Leblebinin çorbası olmuş değil mi usta?
Oldu.
Şimdi kısaca ha kısaca e, ne yapacaksınız?
Leblebinin.
Biz leblebiyi getirdik. Siz toz haline getirdiniz.
Ee, evet.
İlk önce nasıl toz haline getirdiniz?
Ee, bunu robota alıyoruz. Ondan sonra bu şekilde un haline getiriyoruz.
Tamam. Un haline getirdik.
Ondan sonra e, isterseniz yaparak e, mutfakta e, yaparak göstereyim isterseniz.
Mutfakta mı yaparak bir gösterelim seyircilerimize. Evet, tabii ki mantıklısı da o. Ama ben şimdiye kadar e, leblebinin helvasının ve e, çorbasının olabileceğini işin doğrusu çok e, inanmamıştım. Ama e, inanıyoruz. E, ustamız şimdi Bülent ustamız bize bu hem helvasını hem de çorbasını yaparak tarif edecek. Şimdi usta mutfağa geçelim değil mi?
Geçelim.
Evet. Orada ne yapacağımızı orada karar verelim.
Ne yapacağız orada? E, hem uygulamalı olarak yapalım.
Evet. Serinhisar'ın meşhur olan leblebisi var.
Evet.
Bıçağı var. Bir de eti var değil mi?
Evet, eti de var. Eti, yağı oldukça doğal.
Evet. Peki o zaman biz mutfağa geçelim.
Geçelim.
Gerisini mutfakta devam edelim.
Tamam.
Peki ustacığım.
Buyurun. Önce malzemelerimizi tanıtalım. Ee, süt, şeker, e, leblebi tozu ve e, fıstığımız. Ondan sonra e, fıstığımızı ilave edeceğiz.
Bülent Usta.
Ondan sonra leblebi unumuzu ilave edip e, kavurmaya başlayacağım.
Bu, bu helva mı olacak şimdi?
Bu helva, leblebi helvası olacak.
Tamam. Çorbayı sonra mı yapacağız?
E, çorbayı en son yapalım. Bu dinlenirken çorbayı yaparız.
Neden helvayı önce yapıyoruz?
E, leble, leblebi helvasını önce e, yapıp biraz dolabı koyarız.
Soğuması mı lazım?
Orada biraz soğur. Ondan sonra çorbamızı yapar. İkisini beraber ikram ederiz. O şekilde.
Tamam peki. Hadi bismillah diyelim usta.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle fıstığımızı koyalım.
Ee, hemen şerbetini de burada hazırlıyoruz. Ee, şekerimizin içerisine un, sütümüzü koyuyoruz.
Ha, sütle mi oluyor?
Evet, sütle.
Ha.
Sütle oluyor.
Tamam.
beş on dakika kavuruyoruz.
Bunun kıvamı nedir Bülent Usta?
Kıvamı e, beş on dakika zaten kavrulmuş leblebiden olduğu için çok fazla kavurmuyoruz. Bir taraftan da evet, aynen.
Tabi bu da yanmasın diye herhalde bunu kavuruyorsunuz.
Bir taraftan bunu kavuruyoruz kısık ateşte. Burada kaynayacak.
Şimdi ben anlamak için söylüyorum.
Evet.
Ee, leblebi helvasının e, su yerine süt giriyor.
Evet, süt giriyor. Suyla da yapılır da sütle daha lezzetli olur.
Daha lezzetli olur.
Evet.
Süt kaynayacak mı şimdi?
Süt kaynayacak. Şeker var.
Bülent Usta, şimdi bunun ölçüsü nedir?
Evet.
Seyircilerimiz evde yapmak isterlerse ne yapacaklar?
Evde yapmak isterlerse beş bardak süt, beş bardak süt, üç bardak şekere ilave ediyor, kaynatıyor şerbetine.
Evet. Evet. Süte ilave edip kaynatıyor.
Evet. Şerbetine aynen.
Yani bu,
dört bardak da e, leblebi unu.
evet. Kaç kişilik oluyor sizin anlattığım?
Bu on iki kişilik oluyor.
Bu on iki kişilik.
Aynen.
Tamam. Şu anda halen kızarıyor galiba, değil mi?
Şu anda evet, şu anda kavruluyor.
Şimdi bu e, evde seyircilerimiz yapmak isterlerse bunun ölçüsü nedir?
Evet. Şimdi ben burada e, on iki kişilik yapıyorum.
Lokanta olduğu için değil mi?
Evet, lokanta olduğu için e, on ile kaynatıyoruz. İçerisinde şeker erisin. Evet.
Bu bayağı karışacak galiba, değil mi?
Bayağı karışık. Bu şerbeti yiyecek. Bunu. Evet. Sürekli karıştırıyoruz. Belli bir kıvama gelinceye kadar karıştırıyoruz.
Usta bu anlattığın kadar böyle kolay değilmiş ya.
Evet. Oh, evet, bu biraz da e, emek sarf ediyorsun.
Evet.
Kıvama gelinceye kadar emek sarf ediyoruz. Geldi zaten kıvama.
Değil mi?
Evet. Geldi.
Şöyle. Tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımızı erittikten sonra unumuzu ilave edeceğiz. Onun içerisine koy. Leblebi unumuz. Unumuzunu kattık ve kavuruyoruz. Çok fazla kavurmayacağız bunu. Çünkü e, leblebimiz şirde kavrulmuş olduğu için onu buraya koy.
Bu kavrulmuş leblebinin tozu değil mi?
Niyeti koy. Evet, kavrulmuş leblebinin tozu. Mezekleri kaybedinceye kadar bezeleri karıştırıyoruz.
Karıştırıyorsunuz. Bunun bir kıvamı var mı Bülent Usta?
Kıvamı e, çok fazla kavurmuyoruz. Bu, bu kıvamı olduktan sonra suyunu koymaya başlıyoruz. Şöyle.
Soğuk su, sıcak su fark ediyor mu?
E, soğuk su, sıcak su olursa daha iyi olur. E, çünkü daha çok çok çabuk şeye gelir, kıvama gelir. Bu şekilde olunca e, tabii kaynayıncaya kadar e, kıvam alacak.
Biraz daha geç mi? Geç.
İşte suyumuzu ilave ediyoruz.
Çorba kıvamına ulaştıkça suyu ilave ediyor.
Evet, çorba kıvamına gelinceye kadar. Evet.
Sanırım bunun bir ölçüsü falan yok. Herhalde göz kararıyla mı yapılıyor bu?
Göz kararıyla yapıyorum ben.
Evet, evet, siz ustasınız, göz kararıyla yapıyorsunuz da evde evde yapacak olanlar ne yapacak?
Ee, tabii, aynen ben evde yapacak olanlar için e, evet.
Onu da tarif edelim isterseniz. Evet Bülent Ustam, şimdi şu leblebi çorbasının tam tarifini sizden alalım.
E, leblebi çorbasının tam tarifi e, elli gram tereyağı koyuyoruz tencerenin içerisine.
Evet.
elli gram ten, yağın içerisine bir miktar da e, sıvı yağ koyuyoruz.
Evet.
Çiçek yağı. E, bir bardak leblebi tozuna sekiz bardak su ilave ediyoruz.
Ondan sonra ha,
Kavurduktan sonra. E, leblebi tozunu kavuruyoruz yağda.
evet. Tamam.
E, kavurduktan sonra sekiz bardak su ilave ediyoruz.
Evet.
E, ondan sonra tuzunu atıp kaynadıktan sonra pişmiş hali servise hazır oluyor.
Evet.
Evet usta, başka ne ilave ediyorsunuz?
Tuz ilave ediyoruz.
Tuz ilave ediyorsunuz.
En son aşamada.
Şimdi son aşaması mı şimdi bu?
Evet, son aşamasına geldik.
Biraz sonra içecek miyiz bunu?
Evet, biraz sonra afiyetle içeceğiz. Ben tuzunu bakalım.
Tuzuna mı bakacaksın?
Evet.
Test edeceğiz galiba, değil mi?
Test edeceğim, evet. Harika.
Bu nedir usta?
Tereyağımızın rengini veriyoruz.
Nedir içine kattığınız?
Tatlı biber rengi.
İçine koyduğunuz nedir? Biber mi?
Tatlı biber.
Tatlı biber.
Ee, üzerine koyup servis yapıyoruz.
Evet, şu anda şu Bülent Usta, şimdi ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi çorbamızı servise hazır.
Çorbayı servise hazır.
Hemen koyuyoruz tabağımıza. Üzerine de olmazsa olmazı Serinhisar koyun tereyağı.
Tereyağı
Koyun tereyağını da şöyle ilave ediyoruz. Bir dilim de limon. Afiyetle.
yanına, değil mi?
Evet, yanına bir dilim de limon. Afiyetle sunumumuzu yapıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, biz mutfakta Bülent Usta ile çorbayı ve helvayı yaparken hazıra konanlar geldi. Bakalım bu hazıra konanlar kimmiş? Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Murat Demirhan, Serinhisar Leblebiciler Kooperatifi Başkanıyım.
Tam denk geldi.
Ee, denk geldi biraz da. Biz de denemedik hiç bugüne kadar leblebi çorbasını. İlk defa biz de
Yani Leblebiciler Kooperatif'in başkanı daha bu çorbayı içmedi mi?
içmedik daha henüz. Biz de ilk defa, evet, evet ilk defa biz de deneyeceğiz şimdi.
İlk defa mı içeceksiniz? Evet.
İnşallah beğeniriz yani.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Peki sizi tanıyalım.
İsmim Ekrem Kovaç, leblebi imalatçısıyım. Ben de Murat Başkan gibi ilk defa deneyeceğim çorbayı.
Tamam, peki. Evet, şimdi işletmenin sahibi Hıdır Eroğlu. Evet, ne diyeceksiniz? Leblebi çorbası.
Ben de Murat Başkan gibi ilk sefer tadacağım.
Öyle mi? Biz gelmezsek o zaman siz bu çorbayı falan bilmeyeceksiniz herhalde. E, usta, usta yapıyor burada. Hiç içmedin mi?
Dün, ay dün içtim sadece.
Ha, dün içtiniz.
Dün içtim, evet.
Peki, afiyet olsun. Şimdi tadalım bakalım. Şimdi hazıra konanlar, hazıra konanlar şu anda çorbayı içiyor. Bakalım ne diyecekler.
Evet başkanım.
Vallahi ben çok beğendim.
Çok mu beğendiniz?
Gerçekten çok beğendim. Hiç beklemiyordum yani bu kadar lezzetli olacağını. Vallahi çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Yağıyla birlikte gerçekten.
Evet. Tereyağıyla beraber çok güzel olmuş.
Bu tereyağı nereden geliyor dediniz?
Murat Başkan söyledi.
Tereyağı e, bizim buradaki e, yörüklerin, çobanların kendi elleriyle imalat ettikleri Serinhisar'a ait bir tereyağı yani.
Yörük tereyağı. Öyle mi? Peki.
Evet, asıl lezzeti de, leblebi de buranın leblebisi.
Leblebisi. Evet.
Tamamen doğal ve Serinhisar'a ait bir şey yani.
Peki, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Başkan, burada burada helvası da var.
Evet.
Bir de helvayı dener misiniz? Tabii onu da ilk, ilk defa yemiş olacaksınız değil mi?
Evet, yani helvasını da ilk defa yemiş olacağız.
Evet, ona da bakalım. Helva gibi mi?
Evet. Helvadan daha güzel. <laughs> Yapan arkadaşlara da teşekkür etmek lazım. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten de çok güzel.
Helvasını çok beğendim.
Evet. Helvası da çok güzel.
Peki.
İnşallah leblebi alternatif böyle daha güzel yemekler yapacak inşallah.
İnşallah. Peki, afiyet olsun. Evet sevgili seyirciler, Serinhisar sofrasına çok teşekkür ediyoruz. Şefimiz Bülent Bey ve Hıdır Bey işletmecisi ve güler yüzlü personelimiz şu anda bize yardımcı oldular. Evet, çorbamız ve helvamız ellerinde. Şimdi her şey servise hazır. Her şey için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Serinhisar'ın meşhur olacak inşallah leblebi çorbası ve e, öbürü neydi usta?
Leblebi helvası.
Leblebi helvası.
Helvası.
Evet. Serinhisar, e, Serinhisar sofrasının şefi Bülent kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Bunu e, denemiş, yemiştir.
Evet.
Şimdi sıra bizde. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.